Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Aslan Burcu arkadaşlarım. Bugün de sizin için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Ee, neyse halimiz çıksın falımız. Kolektifin geneline, bütün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Şimdi böyle telefon odaklamaya çalışıyor ya. Şöyle bırakacağım canlarım benim. Evet, biraz sıkıntım var. İki yerden yüreğin kabarmış. Ama yakında inşallah o sıkıntıların hepsini atlatacaksın. Şimdi var ya, bu yaşadığın sıkıntılar. Evet, sıkıntılı dönemler yaşadın. Hala da ufak tefek sıkıntıların olabilir ama bak, bu yaşadığın sıkıntılar var ya, hep böyle senin eksi, hani bazı konularda eksiklerin olabilir. Bazı konularda zayıf yönlerin olabilir. Hep bu zayıf olan, kusurlu olan taraflarını görmen içindi. İnşallah gördün ve güçlenmeye başladın. Zaten çok güçlü birisin. Yani böyle Aslan burcu kadın olsun erkek olsun çok güçlü bir burçtur. Şimdi böyle yirmi bir Ocak gibi, işte ocağın sonlarına doğru çok önemli bir ay başlıyor senin için. İlişkilerde, ortaklıklarda, evlilikle ilgili konularda gerçekten değişimler var hayatında. Şimdi böyle sevgiye, ilişkiye ya da evliliğe olan bakış açın biraz değişiyor olabilir. Şimdi böyle gerçekten de acaba böyle bir şeylere ihtiyacın var mı? Ya, ya da acaba gerçekten de eşin sana destek oluyor mu? Sana yani ne bileyim sana destek mi? Sana iyi geliyor mu falan, bunları sorguluyor olabilirsin. Şimdi böyle biraz bakış açıların falan değişiyor ya, bu da seni biraz zorluyor. Evet, zorlanacaksın biraz daha. Ama çok başka bir hayata doğru evriliyorsun. Bunu da unutma. Şimdi egolu davranıp e, egolu davranmamaya çalış. Egolu davranıp yumuşamazsan yani böyle hayatın pozitif tarafını tarafını kullanmasın. Eğer hayatın pozitif tarafını görmezsen e, yani sana yarar sağlamayan duygular ve insanları değiştir. Hayatın pozitif taraflarını gör. Eğer egolu davranır hayatın pozitif taraflarını görmezsen zarar eden sen olacaksın yani. Şimdi böyle artık her şeyi değiştirme zamanı gelmiş. Bak senin için artık her şeyi değiştirme zamanı. Şuraya gelelim. Evet. Şimdi böyle ocağın ortalarından sonlarına kadar eğer ilaç kullanıyorsan kullandığın ilaçlara dikkat et. Şimdi böyle eşinin bir dolandırılma konusu olabilir. Ona dikkat etmelisiniz. Ortak işlerde alacak verecek konularında dolandırılmamaya dikkat edin. Demek ki bu açılar var bu ara sizin, sizin burcunuzda. Dola, o yüzden dolandırılmamaya dikkat edin.
Ee, çok fazla, şimdi bak bugünlerde çok fazla üzerine gelinmiş olabilir. Çok sinirlerin bozulmuş. Evet, işler birazcık yolunda gitmemiş. Böyle sinirlerine hakim olman gereken bir zamandasın. Huzursuz ve kavgacı olabilirsin önümüzdeki günlerde. Yani böyle var ya, resmen sanki bir sınavdan geçiyormuşsun gibi hissediyorsun kendini. Ama eğer böyle sinirlenmezsen, bu sınavdan geçerken sinirlenmezsen büyüyeceksin. Yani evet, biraz daha fazla yorulabilirsin. Biraz fazla tartışmalar yaşayabilirsin. Evet, çok yolculukların falan var ama tartışmalardan uzak dur. Özellikle de yolculuk sıralarında da tartışmadan uzak dur. Şimdi birazcık yıprandın ya, sinirlerin bozuldu haliyle. Şimdi böyle on sekizi yirmisi gibi bütün işlerini, iş hayatındaki, yani bütün işlerini, iş hayatını, iş hayatındaki işlerini, sorumluluklarını hepsini ayın on sekizi gibi ne olursa olsun her konuda çok şanslısın. Hemen böyle her şeyi kolaylıkla halledebileceksin. Yani böyle var ya, hani böyle şanslar, güzellikler bir beklerken çifter çifter gelecek sana. Yani iki katı geliyor hayatına. Şimdi on sekiz, on sekizi dedik ya, on sekizinden yirmi birine kadar da iş hayatında sakin olman lazım. Biraz sağlık problemlerin olabilir. Biraz kemiklerinde ağrılar hissedebilirsin ya da böyle diş problemleri yaşayabilirsin. Onlara bir dikkat et. Şimdi maddi konularda çok güzel destekler var. İlişkilerde değişim. Eşine, ilişkine önem ver. Değişimi kabul et. Şimdi yani böyle işinle, paranla, işte kendini gösterme zamanı senin için. Ama böyle etrafında sana sözler veren, vaatler veren insanlar varsa da bunları da iyi oku yani. Şimdi kimsenin lafına değil de işine bak. Ee, söz vererek değil davranışlarıyla kendini gösteren insanlara önem vermelisin bence. İşte diş ağrısı, kemik ağrısı dedik ya dikkat et diye. Genel aslında genel olarak sağlığına dikkat et. Sağlık problemleri yaşayabilirsin. Gerçekten hasta olabilirsin. Yani böyle var ya enfeksiyon falan ya da bulaşıcı hastalıklara yakalanmamaya dikkat et. Çünkü bu ara böyle bunlar sende etkili. Yani iyi dinlen. Evet, iş kazaları olabilir. Bunlara dikkat et. Ev kazaları olabilir. Bunlara dikkat et. Niye böyle çıktı acaba ya? Yani de şimdi bak var ya, neden biliyor musun? Şimdi aşırı tempoda e, bazı hareketlilik durumları gösterdin ya. İş olabilir, ev olabilir ya da böyle bir hastane işlerin oldu. Oraya koştur, buraya koştur, yoruldun. E şimdi böyle var ya e, yorgunluk, işte iş hayatında belki yaşadığın haksızlıklar, e, bunlar seni yordu. Ama iş hayatında başarı ve şans dönemi, şimdi böyle şu an başarı ve şans dönemindesin önümüzdeki günlerde. <clears throat> Yani sana verilen en zor görevi bile hakkıyla yerine getireceksin.
Şimdi duygusal konular senin için olumlu ilerliyor. Eğer çalışıyorsan sana bol bol müşteri, iş arıyorsan iş, emeklilik istiyorsan emeklilik, tayin istiyorsan tayin, atama istiyorsan atama, belki sürpriz bir şekilde maaşa bağlanma konuları. Bu konular o kadar şanslı çıkmış ki iş hayatına muhteşem bir düzen geliyor senin. Şimdi sağlam, dürüst bir çalışan arıyorsan bunu da bulacaksın. Merak etme. Sanki böyle hani asistan gibi ya da bir eleman arıyorsan onun gibi. Şimdi biraz evcil hayvanlarınla ilgili de dikkatli olman lazım. İhmal etme. Yani böyle onlarla gerçekten ilgilen, ihmal etme sağlıklarını falan. Evet, iş hayatını düzene sokmak konularında çok şanslısın dedim. Ve var ya önümüzdeki günlerde gerçekten kilo, kilo verip form tutabilirsin. Kilo da vereceksin. Ee, çok avantajlısın bu konularda. Sağlık sorunun varsa tedavi sürecine, bir tedavi sürecine girip e, yani bu sorundan kurtulabilirsin. Sorumlulukların, e, yani böyle angarya işler, sorunlar sanki biraz daha artıyor gibi. Ama çocuklar ve aşk hayatın evet iniş çıkışlı. E, çocuklar kafanı birazcık bulandırabilir. Şans, mutluluk, eğlence, tatil zamanı ama bir taraftan da. İşine odaklan, çok başarılı bir süreçtesin. Yani bu süreçte diyor ki sana aşk meşk değil, iş, iş, iş. İşine odaklan. Ee, çok verimli bir süreç, çok başarılı bir süreç senin için. Çok parladığın bir zaman. Yani Ocak sonu, yani şu an çok işinde çok parlıyorsun ya. Ocak sonunda da ilişkinle ilgili bazı değişimler olabilir. Değişim, dönüşüm. Tabağımızı da dökelim. Evet, eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim tuşunu açın arkadaşlar. Bazen benim videolar görünmüyor ya, ancak bildirim tuşu açık olanlara gidiyor. Açın bildirim tuşunuzu, size de gelsin. Hadi bakalım. <clears throat> Bak burada var ya, görüyor musun? Çok üzgün bir şey çıkmış. Böyle minik bir ayı gibi ama çok üzgün. Bak ağlıyor hatta. Şurada bir direksiyon. Direksiyonu görüyor musun? Eğer bir böyle sınavın mınavın varsa bak direksiyon böyle yükselmiş. Demek ki başarılı olacaksın. Gerçekten direksiyon bak. Hemen bir yol var. Bir yola gidilebilir. Burada kocaman bir şey çıkmış bak. Ne o? Böyle şey var ya. Hmm, koyun ya bu, baksana koyun yatmış buraya. Evet, bir koyun çıkmış burada. Hanenin içinde biraz laflar sözler var. Hiç önemli değil. Hiç sakın umursamayın. Ee, burada bak kocaman bir balık burada. Kocaman bir balık burada çıkmış. Çok güzel kısmetlerin. Bak iş konularında gerçekten çok şanslısın. Çok güzel kısmetlerin var. Peş peşe peş peşe geliyor kısmetlerin.
Zaten ehliyet sınavına da gireceksen başarılı olacaksın. Bak gördün mü, çok iyi çıkmış. Yolun var. Bak burada bir melek kanatları çıkmış. Bak kanatlarına falan bak. İlahi destek göreceğin çok güzel bir zamana giriyorsun. Burada bir artı çıkmış. Hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Hanenin içine gelen gidenler var ama çok böyle, yani bu aralar birazcık akrabayla, eşle, dostla görüşmesen senin için daha iyi olabilir. Çünkü zaten çok yorulmuşsun ve bunlara katlanacak halinde yok. Burada bir kılıç çıkmış. Bazı şeyleri kestirip atacaksın. Bunlar senin belki akrabaların olabilir. Kestirip atacaksın. Bu aralar zaten kimseyi de görmek istemiyorsun. Hanene doğru gelen de bir yoğunluk var ama bir beş rakamı çıkmış. Bak ayın dokuzu, aman dokuzu diyorum, on dokuzu on beşine bir dikkat et bakalım ne olacak. O zamanlar bir yoğunluk olabilir. Bir miras olayın varsa miras olayında çözülmeler. Temiz bir yol çıktı ve aydınlık bir kapı açılıyor önünde. İnşallah her şey senin için önümüzdeki günlerde çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.